Selamünaleyküm kardeşim.
Mikrofonu kapalı, mikrofonun. Mikrofonu kapalı, mikrofonu.
Geliyor mu sesim? Oğlum.
Mikrofonunu aç.
Gelmiyor mu şu an ses?
Ha, şu an geliyor, az önce gelmiyordu, boş konuşuyordu yani.
Ha. Kankam eyvallah, sağ olsun ama. Ben de sabahtır geçiyorlar, niye geçiyorlar dedim.
Aynen kanka.
Oğlum Rafatan tayfadaki Kamil'e benziyor çocuk. <laughs> Askeri sevdalı.
Benim adım da Utku ha.
Allah'ım adaşım benim. Komikmiş harbiden.
Aynen.
Nerelisin nereli?
Muğla Muğla.
Afyonkarahisar abi.
Biz Yozgat.
Yozgat mı Afyon mu?
Yozgat ya, bu yarram yalan söylüyor.
Zaten ona tam bir yarrağın tipi var, ayıptır söylemesi. Aha, Naif'e denk geldik. Merhaba kardeşim, Kazak Türkü müsün? Merhaba kardeş.
Merhaba abi.
Bakıyor gözleri manalı, kullandığı sözcükler.
Bir tane yedim. Abim bir dövdü beni.
Anlatsın dursun.
Küp Olduğum.
Oğlum,
Merhaba lan götlek.
merhaba kardeşim. Niye küfür ediyorsun kardeş?
Şeye benzettim lan seni. No 1'e.
Ne? No bir ben.
Saçların da siyah. O da aynı sana benziyor.
Şeye benzettim lan ben seni. Kimdi böyle löppe başlı? Yarrağıma benzettim ama.
Bakıyor gözleri manalı.
Kaç model?
11.
11 mi?
11 mi 12 mi?
8 model dedin ya salak.
8 değil. Amına kodum at yarı.
Sen ben 8 model dedim bu arabayı.
Vallahi 8 demedim ben sana.
Yemin etme. Çok iyi hatırlıyorum.
Vallahi demedim.
Sen ateş ver, ben taş ver.
<laughs> Nerelisiniz kanki?
Anandan bunlayız. Bu nereye?
Ay orospu çocuğu. Merhaba kardeş, hello.
What's up, bro?
Oh, good good. Where are you from?
No, actually, I'm not Turkey, you know.
Ah yeah, I know man. NT, not problem. You know man.
What are you doing now?
It,
Utku. Utku Hacı hacı. Hacı.
Dayı siz Suriyeli misiniz?
He kını çıtırı.
Aha.
Hello.
Hello. Çavani başı man.
Yok, nerelisin sen?
Ben Muğla'lıyım, siz? Suriye mi yoksa?
Yok. Afganistan.
Afgan. Abi neredesin şu an? Türkiye'de. Oh.
Evet, Türkiye'de. Sen neredesin?
Türkiye bende. Bir boynunu göster bakayım boynunu.
Bu.
Oha, Allah yazıyor abi. Maşallah.
Hasbiyallah. Hasbiyallah.
Arapça ya.
Maşallah. O zaman iyi, iyi Müslümansın yani. Namaz kılıyor musun abi? Yok. Oğlum bu adamları atabilirsin. Oğlum gene mi sen lan? Ben seni bir şeye benzettiydim, hatırladın mı?
Hatırladım hatırladım.
<laughs> Nerelisin kankam sen?
Erzurum.
Erzurum. Oo, benim de baba tarafı Küçük Erzurum, biliyor musun? Bilmiyorsun herhalde.
Bakıyor gözlerim analı, kullandığı sözcüklerim alın. Başına bağla.
Ana bu Başak.
Ne oldu lan?
Oğlum sen Suriye değil misin?
Radyoda neşet altında Mercedes bedenim beden değil yürüyen bir ceset.
One hour later.
Pam pam pa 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 pam pa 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 pa.
Avusturya yazıyor. Oo, Michael Jackson.
What's you claiming on? What's you claiming on though? What's you claiming on?
Oh yeah man. Would you gang bro? Bir gang site patlasana biraderim.
Öyle mi?
Patlat bir tane şöyle.
Dur. Şikayet edeceksin değil mi göt?
Hayır canım, ben de yaptım ya daha yeni.
Ha.
Heh, patlat şuna şikayet amına koydum şimdi.
Alo.
iPhone'dan beri.
Abi.
Geliyor musun sen? Uydu telefonum oğlum, ne o? Ananı sikeyim, çok utandım. Zenci mi lan bu?
Selim bu çok sıkıntı.
Değilmiş.
Dayı sen ne yaşıyorsun ya?
Ne yaşıyorum kardeşim? Siz ne yaşıyorsunuz oğlum? Gay gibi birisi diğerinin saçını bir şeyler yapıyor. Bir de bana diyor ne yaşıyorsun diye amına.
Merhaba. Semih Gelik.
Merhaba. <laughs> Ne şaşırdım amına.
Çadır rulet kava.
Abi.
Yes.
Sen İstanbul'dan mısın?
Değilim Türk, siz nerelisiniz?
Kardeşim. Kardeş.
Oha şey mi yoksa? Kazak Türk'ü. Kazak.
Kırgız, Kırgız. Kırgız.
Kırgız. Kardeşimsiniz o zaman. Ben sizi Suriye sandım, ayıptır söylemesi.
Kardeş. Prost, bul айтып атат ki азыр барып сикеман dedi.
<laughs> Kolonya mı içiyorsun oğlum, o ne? Suriye?
<laughs> Dişlere bakalım. 32 dişini gösterdi.
Seni karı sanmıştım, yemin olsun.
<laughs> Oğlum neredesin? Ne yaşıyorsunuz? Savaşa mı gidiyorsun amına koyayım? <laughs> Geç usta geç. Geç. Sen geçene kadar geçemem. Aha Ünal Baba. Bu kim oğlum?
Abi 10 numara mal.
Belli kardeş.
Kolay gelsin dayı. Oh kola bak. Oh. Bas bakayım az daha. Az daha bas. Kaldır az daha. Biraz daha. Oo dile bak. Kaldır bakalım. Gülme gülme kaldır. Ciddiyet. Ben de kaldırdım. Oh maşallah. Nerelisin kanki? Where are you from?
I'm from Uzbekistan.
Oh my god this man. Yes yes. Show. Let's see işte bir şeyler show. Göster bize. Oh. Poz ver dur şimdi ama. Kedi mi o?
Thank you.
Where are you from?
Libya. You know Libya.
Oo, nice. Good country.
Thank you. Thank you.
Goodbye bro. Oğlum hiç yabancılar sövmüyor lan amına koyayım. Sıfır. Adamın tatlılığa bak. Oğlum o neydi lan?
Kanki.
E kanki.
Ne yapıyorsun ya? Neredesin ya?
Muğla sen asker gibi.
Muğla mı? Kanka ben Şırnak'tayım.
Şırnak'ta askerlik yapıyorum.
He ya amına koyayım ya.
Kolay gelsin birader.
Tayyip'in.
Oğlum ban yedirtecekler. Yapmayın şöyle şeyler. Yapmayın be kardeşim. Ay.